Arkadaşlar merhaba. Yeni piyano dersimize hoş geldiniz. Öncelikle videomun daha çok seyredilmesini ve daha çok insana ulaşmasını istiyorum. Sebebi ise müziği daha çok insana ulaştırabilmek ve öğretebilmek. Bunun için yapmanız gereken kanalıma abone olmayı unutmamak ve videolarımdan haberdar olmak için zil butonuna basmak. Beğenmeyi de unutmayın. Hmm. Uzun zamandır video çekemedim. Ama artık daha çok video çekeceğim ve sizlere sunacağım. İsterseniz artık dersimize başlayalım. Bir önceki dersimizde sağ el çalışması yapmıştık ve maça gidelim parçasını çalmıştık. Sol anahtarında mi notasını, fa anahtarında la notasını öğrenmiştik. Şimdi ise sol elimizi çalıştırmak için iki numaralı parçayı çalacağız. Arkadaşlar trompetler çalıyor parçamızın notasını videomuzun sonuna koyacağım. Oradan çıktı alabilirsiniz. Önce parçamızı inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi parçamız iki dörtlük. Sağ elde notalar yok, sol elde notalar var. Şimdi metronomumuzu daha önceki derste gösterdiğim gibi altmış hızına iki dörtlüğe ayarlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi parçamız sol elde la notaları ile oluşmakta. Sol elimizin üç numaralı parmağını piyanodaki bir, iki, üç, dördüncü la notasına koyuyoruz. Hazırsak metronomumuzu başlatıyorum. Birinci çalışta notaların süre değerleriyle, dönüşte notaların ismiyle çalacağım. Hazırsak başlıyorum. bir, iki, son, iki, tom, tom, yorum, yorum, tom, yorum, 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 tom, tom, yorum, yorum, tom, yorum, yorum, tom, yorum, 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 tom, es. La, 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 es. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir de öğretmen notası var. Ben öğretmen notasını çalarken siz de üstüne öğrenci notasını çalabilirsiniz.
Bir, iki, son, iki, la, la diye gireceksiniz. Ben de o sırada sağ elimle öğretmen notasını çalıyor olacağım. Bir, iki, son, iki, es, mi la mi la diye gireceğim. Yalnız görmüş olduğunuz mi piyanodaki beşinci mi. Şimdi öğretmen notasını çalıyorum. Bir, iki, son, iki. Arkadaşlar, trompetler çalıyor parçasını hazırladıktan sonra benim çaldığım öğretmen notasının üzerine çalabilirsiniz. Böylece bir önceki parçada olduğu gibi yine beraber çalmış oluruz. Kendimizi geliştirmeye her zaman devam edeceğiz. Unutmayın, videolarım ne kadar çok çocuğa ulaşırsa o kadar çok çocuk müzikle tanışmış olur. Unutmayın, sloganımız neydi? Müzikle kalın, çok çalışın, hoşça kalın.